Oluyor.
Herkese selamlar arkadaşlar.
Ronaldo. Sanchez.
Videom selamlar.
Guerreiro şansı Meunier önünde.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kamyon oyunu üzerine kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şimdi tekrar Renato Sanches. Bir kafa
Evet arkadaşlar, hemen şöyle göstereyim.
Felix vurdu kafayı, kurtardı.
Her şeyde sen varsın, unutamam.
Soluna dönüyor. Vertonghen. Vertonghen. Uzun oynadı. Lukaku vurdu kafayı. Dries Mertens. Meunier.
Arkadaşlar bayağı kasıyor.
Tek top oynadı arkaya. Uzun pas sol kanada.
E, Karadeniz'in kıyı kesimin üzerine geziyoruz.
Alderweireld. Top Diego Dalot'da kaldı. Dalot. Palhinha. Palhinha'nın kontrolü. Sanchez. Diaz. Cristiano Ronaldo. Jota önünde, Guerreiro solda. Ronaldo sokuluyor. Diego Jota. Guerreiro. Rafael Guerreiro. Tekrar döndü Cristiano Ronaldo'ya. Ronaldo'dan Guerreiro'ya. Guerreiro önünde Meunier. Rafael Guerreiro sola bıraktı. Diego Jota. Orta şansı. Bruno Fernandes. Fernandes dışarı vurdu topu. Manchester United'da oyuncu Bruno Fernandes ve Joao Felix.
Aa yavrum suyun da burada.
Bu da ortası. Renato Sanches'in az önceki Felix'in kafa vuruşu, Courtois'nın kontrolü.
Yok ya.
Uzun top. Eden Hazard, Thorgan Hazard. Tekrar Thorgan Hazard. Romelu Lukaku. Sağa iyi döndü Dries Mertens. Meunier boş sahada Axel Witsel. Meunier'e oynadı. Meunier. Guerreiro önünde. Axel Witsel de hata destek veriyor.
Bomboş yere yaşıyorum.
Tielemans kontrolü. Geride Alderweireld, Cristiano Ronaldo.
Ah.
En geriye dönüyor. Thomas Vermaelen. Solunda Vertonghen. Jan Vertonghen. Eden Hazard'dan mükemmel pas Thorgan Hazard'a. Thorgan Hazard. Lukaku top bekliyor. Aldı topu. Lukaku dışarı gitti top.
Şöyle girsene.
Romelu Lukaku. Döndü vurdu, top dışarı gitti. İşte gelişen atak. Eden Hazard'ın pası Thorgan Hazard'a. Ondan Lukaku'ya. Lukaku kontrol vuruş, dışarı gitti top. Bu da değişik bir açı. Guerreiro ile çıkıyor Portekiz. Ronaldo. Arkasına geldi hemen Vermaelen. Yerde kalıyor Ronaldo. Faul. Serbest vuruş Portekiz'in. Felix Brych uyardı Belçikalı oyuncuları. Ronaldo. Meunier. Karar faul oldu. Pepe. Diego Dalot. Tekrar Pepe.
Dalot. Pepe. Diaz. Ruben Dias çizgiye çıktı. Guerreiro solda. Jota alan değiştirdi. Guerreiro. Renato Sanches. Pepe. Dalot çizgide. Diogo Dalot. Dalot'un pası. Palhinha. Lukaku önünde. Pepe. Sağ. Dalot'a. Boşluk arıyor. Belçika savunmasının arasında. Rakip yarı alanda. Ruben Dias, Portekiz. Guerreiro. Meunier karşısında. Sola çıktı Renato Sanches. Şimdi Joao Felix. Pas başarılı olmadı.
Şöyle
Karşılıyor Belçikalı oyuncular. Sanchez'den Felix'e gelen top.
yaşıyorum,
Joao Felix.
Yağmurlu bir gündü.
Derin oynadı. Jota, Felix, Jota, Palhinha.
Genel Başkanım barajlar kurudu dediler.
O da sol kanatta. Palhinha'nın pası.
Artık ne düşündüler, sevinç mi duydular ben anlayamadım.
Sanchez. Felix soluna geçti. Sanchez, Ronaldo geliyor Courtois.
Ama milletimizin duası tuttu.
Hemen bıraktı topu Tielemans'a. Tielemans bir çalım.
Memleket bereket doldu.
Sol kanada çekti Bruno Fernandes'e. Çalım Tielemans'tan. Thorgan Hazard.
Yaradan Haziran'ı bile Nisan yaptı Genel Başkanım.
Yuri Tielemans.
Bugün bile yağış yedi, bereket doldu.
Tekrar Thorgan Hazard'a. Eden Hazard sola geçti.
çıldırıyorum,
Ona bıraktı topu Thorgan Hazard.
Ama bu akşam demokrasi
çaresiz kalmışım,
Eden Hazard.
şöleninde
Eden Hazard sol kanatta.
çıldırıyorum.
Dalot önünde.
Olmaz böyle bir şey, sevmekse başka, sana olan
Üzerine gelen Bruno Fernandes. Top dışarıda. Taç diyor. Free.
hep birlikte selamlıyoruz.
duygum inan bambaşka.
Thorgan Hazard, Eden Hazard sol kanadı iyi kullandılar. Bu dakikaya kadar iki kardeş. Thorgan Hazard. Dries Mertens de sola doğru geliyor. Şimdi Eden Hazard. Araya giren Sanchez. Eden Hazard'dan kurtardı topu. Topuk pası Joao Felix'ten. Guerreiro. Ronaldo top bekliyor. Atamadı Guerreiro ona. Sanchez. Tekrar Guerreiro'ya. Rafael Guerreiro yükseltti topu. Renato Sanches. Sanchez ortaya çekebilecek mi topu? Sanchez. Axel Witsel yerinde müdahale. Topu çıkarttı o bölgeden Toby Alderweireld. Gönderdiği yerde kimse yok. Topu alan Diogo Dalot. Pepe. Boşluk arıyor. Bruno Fernandes. Pepe rakip yarı alanda Dalot. Tekrar Pepe. Bıraktı Bruno Fernandes'e. Manchester United'da oyuncu da top. Bruno Fernandes. Sol kanada döndü. Guerreiro. Çizgide Jota. Guerreiro ceza alanına gönderiyor. Kafayla karşılayan Vermaelen. Taç kullanacak Portekiz. Baskıyı artırıyor Portekiz altmış yedinci dakika.
Yıkılayıl, kıla
Belçika'nın üstünlüğü sürüyor. Guerreiro, Jota önündeydi.
safların ben Geceler boyunca bir bakmışsın beni bilirsen, düştüysem kime ne bundan, kötüysen düştüysen
Palhinha, Tekrar Guerreiro'ya. Guerreiro, Palhinha. Döndü sağına. Bruno Fernandes. Dalot. Fernandes. Dalot'a doğru oynama düşüncesi. Thorgan Hazard. Thibaut Courtois. Alderweireld. Tielemans.
hem kime ne bundan.
Tielemans. Sol kanada pas. Eden Hazard. Eden Hazard.
Dalıyorum hayaller sanki bana uçuyor.
Arkada Jan Vertonghen. Thorgan Hazard.
Dalıyorum hayal.
Vertonghen. Topuk pası.
Bahçede
Lukaku Pepe'den kurtardı topu.
gelme kefiler
Tielemans'ın pası. Thorgan Hazard. Dar alandan çıkartmaya çalışıyor. Hatalı pas.
hani konuşmadan.
Guerreiro. Kontrolü. Palhinha.
Arkadaşlar şimdi biz neredeyiz?
Eden Hazard geldi. Palhinha'nın pası isabetli.
E, göreceğiz.
Dalot. Pepe. Ruben Dias solda. Ortada Sanchez. Renato Sanches topu aldı. Sola döndü. Ronaldo.
Biz e, e, Bartın'a doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Cristiano Ronaldo önünde Meunier. Solda Guerreiro.
Aha biz şu şu kırmızı nokta bizim gittiğimiz yer.
Guerreiro. Jota. Yüzünü döndü. Belçika kalesine.
E, Bartın ile Zonguldak'a yaklaşacağız.
Sanchez. Sanchez dışarı gitti top.
Ondan sonra oradan öyle gidiliyor, Sakarya'ya gidiliyor.
Thibaut Courtois kullanacak
Hatta biz Kırklareli'ye Babaeski'ye de gidebiliriz.
kale vuruşunu.
Ama birçok ili gezeceğiz arkadaşlar.
Vertonghen.
Gittiğimiz yere kadar.
Eden Hazard'dan Thorgan Hazard'a gelen top. Tekrar Eden Hazard.
Tabii. Yarın da bir video olacak.
Eden Hazard. Bruno Fernandes arkasındaydı. Tielemans. Eden Hazard yerde. Bruno Fernandes'in hareketi. Felix Brych dördüncü hakemiyle konuşuyor. Georgi Kabakov'la. Bu arada Pepe bir anda karıştı ortalık.
Arkadaşlar ya, yaklaştık iyice.
Lukaku ile Pepe arasında sert hareketler.
Azıcık daha.
Bruno Fernandes sağ ayağıyla ayağına bir darbede bulunmuş. Bakın basitmiş gibi gözüküyor ama o tarz müdahaleler, futbol ayakkabısının çivisi kaymış üstünden. Eden Hazard'ın çok can yakar. Hatta hatta sakatlayabilir bile. Pepe'yi, Lukaku'yu yanına çağırıyor. İki tecrübeli oyuncuyu Felix Brych. Her ikisini de uyardı. Eden Hazard. Ciddi bir problemi yok. Evet, oyuncu değişikliği hazırlığı yine. Bakıyorum. André Silva Eintracht Frankfurt'ta forma giydi.
Çok seviyorum.
Jota kenara alınıyor. Diogo Jota, Andre Silva oyunda.
Sihirle silmeyecek gözleri derin.
Portekiz'de.
Ateşe atma, yalnız bırakma.
Courtois.
Sihirle dolu kalbimi atma.
Maçlar uzatmaya gittiği takdirde, normal süre doksan dakika, beraberlikle bittiği takdirde her takımın bir oyuncu değişikliği hakkı daha olacak.
Ateşe atma, yalnız bırakma.
Bundan sonraki maçlarda sevgili seyirciler. Guerrero,
Yarın öğleden sonra canlı ders yokmuş Cengiz Bey.
Niye?
Yarın öğretmenler kurul toplantısı olduğundan öğleden sonraki canlı dersler yapılmayacak.
Ruben Dias. Uzun bir top Pepe'den. Ronaldo hızlı ama bu top daha hızlı tabii.
Tamam.
yetmiş dakika geride kaldı.
Arkadaşlar yarın benim o yarın benim o okulum var.
Sevilla'da La Cartuja stadında tek gol var.
Ondan sonraki canlı ders sim yok.
O golü de Thorgan Hazard kaydetti. Belçika adına kırk ikinci dakikada uzun top. Lukaku Eden Hazard'a bıraktı topu.
Yanında bir e, Vol iki çekebiliriz.
Pepe çok çabuk geliyor. Vücudunu iyi kullanıyor. Araya giriyor. Çizgiye paralel bırakıyor. Soğukkanlı Rui Patricio sağına döndü. Rui Patricio'nun pası. Dalo hatalı pas. Meunier'in kontrolü. Tielemans. En geriye. Thomas Vermaelen. Tekrar Yuri Tielemans'a.
Evet arkadaşlar, Bartın artık iyice yaklaştık.
Jan Vertonghen. Vertonghen ayağa pas yapıyor Eden Hazard'a. Eden Hazard, Dalo.
Kırmızı olan yer arkadaşlar.
Araya giren Dries Mertens. Thorgan Hazard. Axel Witsel. Axel Witsel'in pası. En geride Thomas Vermaelen döndü kalecisine. Courtois. Sağ kanada pas. Alderweireld. Topu kontrol ediyor. Tecrübeli oyuncu Toby Alderweireld uzun oynadı Lukaku'ya. Ruben Dias son anda müdahale. Guerrero tek top.
Az kaldı arkadaşlar.
Sola doğru döndü.
Hemen orası geldik kırmızı ışıktan.
Palhinha. Sanchez.
Sonra Karabük'e gideceğiz ama Karabük çok mu uzak?
Guerrero. Palhinha. Yanında Bruno Fernandes.
Karabük hemen şuradan döneceğiz.
Fernandes topu aldı. Palhinha.
Zonguldak'a gidip orada da bir kırmızı ışık var.
Ronaldo.
Ondan sonra o Karabük'ten Düzce Bolu.
Joao Felix yerde faul. Çok kritik bir nokta, serbest vuruş kullanacak Portekiz.
Düzce'den Sakarya'ya gideceğiz.
Kartla geliyor. Felix Brych ve sarı kartı Vermaelen'e gösteriyor.
Şarjım daha var. İyi.
Belçika'dan ilk sarı kart gören oyuncu Vermaelen oldu.
Arkadaşlar kırmızı ışık hani bölgeye geldik.
Sevgili seyirciler, dakika yetmiş iki. Serbest vuruşu tam karşıdan gelen pozisyondan kullanacak Portekiz.
Şu an itibariyle Zonguldak.
Vermaelen görüntüde sarı kart gördü.
Biz Karabük'e gideceğiz.
Courtois arkadaşlarını uyarıyor. Bruno Fernandes yanında Cristiano Ronaldo.
Yani ama
Ronaldo.
Fernandes yanında. Cristiano Ronaldo ve Bruno Fernandes. Felix Brych işaretini vermek üzere. Courtois dikkatli.
Arkaya kullanıyor.
Portekizli oyuncular da üç kişilik baraj oluşturdular. Dalo, Sanchez ve Pepe. Cristiano Ronaldo vurdu. Barajdan dönüyor top. En geriye açıldı top. Bir ortada ceza alanına bırakın dedi Courtois. Topu da kontrol etti. Courtois soluna döndü. Vertonghen bırakıyor. Axel Witsel. Solda Eden Hazard. Thorgan Hazard'ın arkasına gitti top bu kez.
Açsana kapıyı, niye yapıyorsun?
Dalo geriye. Pepe. İşte bakın.
Bir dakika ya. İkiye mi bak?
Mertens'e çarptı.
Ben yaptım da.
Son anda top. Ronaldo görüntüde. Ruben Dias. Pepe. Pepe'den uzun bir top. Kafayla karşılayan o topu Thomas Vermaelen. Meunier çok iyi bıraktı Axel Witsel'e.
Sağlık Bakanlığı şey göndermiş. Covid on dokuz aşısı burada diye.
Eden Hazard. Thorgan Hazard. Dries Mertens solda.
Gönderdi mi birisi?
Thorgan Hazard arkasında Eden Hazard. Axel Witsel. Bu arada durdu ve faulü çaldı Felix Brych. Eden Hazard'ın yaptığı hareketi faul olarak
Ben de yaptırayım bari ya.
Hı?
değerlendirdi Alman hakem Bruno Fernandes'e.
Yaptırayım mı yaptırmayayım mı?
Yani sen yapma.
Bakın böyle basmış Eden Hazard Fernandes'in ayağına. Bruno Fernandes.
Sen yaptıracak mısın?
Evet.
Diaz. Guerreiro.
Zorunlu değilse yaptırmam.
Renato Sanches. Sanchez döndü sağına. Pepe. Sağda Dalo. Tekrar Pepe'ye. Pepe. Renato Sanches. Alan değiştiriyor Portekizli oyuncular. Palhinha.
İyi ya, yarın sabah sabah gideriz ya, gideriz.
Diaz.
on ikiye bir yere gider bari amına koyayım.
Topu alan Sanchez.
Ne?
Doktora ya.
Sağına bıraktı. Joao Felix.
Evet.
Felix'in pası. Tek top. Joao Felix ceza alanında faul beklentisi var. Guerreiro soluna döndü. Ceza alanında Ronaldo
Yüz bir kağıt alırsın.
Ha?
Yüz kağıt.
sağ ayağının üstüyle uzak kale direğini görmek istedi ama düşündüğünü yapamadı.
Ha. Parası bitti, ben oraya yapacağım.
Axel Witsel soğukkanlı.
Onu takip eden Andre Silva.
O şeyin daha var mı günü emekli olmasına?
Meunier, Alderweireld, Lukaku, Lukaku, Palhinha arkasında.
Nagihan'ın kocası.
Lukaku kurtardı topu ondan. Lukaku, Palhinha yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Eden Hazard'dan Axel Witsel'e.
Eme- emeklilik şeyini söylüyor muydu?
Eden Hazard. Araya giren oyuncu Bruno Fernandes.
Hmm.
Pereira bıraktı topu. Topla hareketlenen futbolcu Sanchez sağ kanada.
İyi değil mi kocası?
Evet arkadaşlar.
Buradan kazancı vermiş ya.
E, Vol ikide gideceğiz arkadaşlar buradan.
Topu Thorgan Hazard kurtardı ama oyunu durdurdu.
Bir şey
Furkan duyulmuyor.
Şöyle.
Pepe, Thorgan Hazard yerde, saha karıştı.
Yavruları biliyorum gizlediğini.
Bakalım nereye geldik.
Ne ne ben evlendim.
Oyunu durdurdu
Arkadaşlar buradan
Ama ben bütün hatırlamıyorum.
aslında. Bu pozisyon çok
Adam
devam edelim yine.
öncesinde Alman hakem Felix Brych eli cebine gitti.
Orası
Yani çok zaten.
Sarı kart Pepe'ye. Pepe sarı kart görüyor. yetmiş yedinci dakika.
Hmm.
Lukaku. İşte bakın Palhinha ile girdiği ikili mücadele, ne kadar güçlü bir oyuncu ama
Nagihan var ya küçük yaşta evlendi ha.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik.
Palhinha'yı çekmiş de bu pozisyonda Lukaku.
Şu an görüşmek üzere.
Artık kaç yaşında
Ve bay bay
Cebinde telefon
evlendi ne bileyim daha ben
arkadaşlar. Hemen şöyle.
kalmış o pozisyon sonrasında.
bekardım yani.
Benden bir sene önce evlenmiş.
Thorgan Hazard'a yaptığı hareket nedeniyle Pepe sarı kart gördü.
Üç sene önce mi?
doksan üçte evlenmiş. Sen hocam.
Ya, hoşuma gitti o ona adama.
Bu da Joao Felix. Bu da Thorgan Hazard'ın Dalo'ya yaptığı hareket.
Vermediler. Hoşuma gitti.
Joao Felix görüntüde. yetmiş yedinci dakika artık mücadelede. Bu da Joao Felix'in faul beklediği an. Oyuncu değişikliği hazırlığı var.
Evet arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay.
Yapılacak mı?